Amerika'nın Manhattan bölgesinde, Greenwich yakınlarında ucuz bir restoranın camından içeriye bakıyoruz. Sanki karşı kaldırımdan geçerken gözümüz anlık olarak içeriye takılmış gibi bir manzara. İçeride üç müşteri ve bir garson var. Müşterilerden ikisinin ya tanışıklığı var ya da anlık olarak orada tanışmışlar. Diğer müşteri bize arkasını dönmüş bir başına oturuyor. Çiftimiz dikkatlerini garsona yöneltmiş gibiler. Garsonun kıyafetleri ise daha çok bir deniz piyadesini andırıyor. Resme baktığımızda Amerikan gerçekçiliğinin büyük ustalarından Edward Hopper'ın sık sık ele aldığı insanın yalnızlık temasından bir eser gibi duruyor. Fakat bu resim aslında Amerika'yı İkinci Dünya Savaşı'na sokacak bir olayın ardında yaşananları ve halkın buna verdiği tepkiyi gösteren sıra dışı bir eserdir. Peki sanatçı neden böyle bir resim yapmak istemiş olabilir? Sanat Ne Anlatır serisinin bu bölümünde Edward Hopper'ın eserlerinde sıkça rastlanan yalnızlık alegorisini ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. yirmi iki Temmuz bin sekiz yüz seksen ikide dünyaya gelmişti Edward. New York'ta küçük bir dükkan işleten ailenin ikinci çocuğuydu. Henüz genç yaşında çizime merak salmıştı ve oldukça yetenekli olduğunu ailesine göstermişti. Ailesi koyu protestan kimselerdi ve çocuklarını da aşırılıklardan kaçınması için sıkı bir denetim altında tutuyorlardı. Edward içine kapanık, evcimen bir çocuktu. Ailesi Edward'ın çizim yeteneğini destekleme kararı aldılar. Fakat bir ressam olarak değil, reklam afişlerinde çalışacak bir illüstratör olmasını istiyorlardı. bin dokuz yüzler Amerika'da endüstriyel olarak atılımların ciddiye alındığı ve tüm dünyadan göçlerin yaşandığı bir yerdi. Kapitalizm kemikleşiyor, insanlar makine gibi çalıştırılırken aynı zamanda makine gibi de tüketmeleri tembihleniyordu. Bu bağlamda reklamlar önemli bir yer tutmaktaydı. Henüz bilgisayar icat edilmediğinden reklam ve grafik işlerini de sanatçılar yürütmek zorundalardı. Genellikle cinselliğin pazarlandığı ve arzu uyandırmak için ellerinden ne gelirse yapıldığı bir çağydı bu. Hopper'ın heyecanla başladığı eğitimin yerini buruk bir sevince bıraktı. Eğitim aldığı yerel kurum oldukça mekanik ve basmakalıp yöntemler dayatıyordu.
Hopper doğrudan reklam sektörüne yönelik resim yapmak istemiyordu. O kendi iç dünyasını anlatmalıydı. Bu bağlamda ailesini ikna etti ve New York Güzel Sanatlar Akademisi'ne kaydoldu. bin dokuz yüzlerin başları Paris'in sanat dünyasının merkezi olduğu yıllardır. Eğer başarılı bir sanatçı olmak istiyorsanız Paris'e gitmeliydiniz. Kimler yoktu ki? Picasso'dan Salvador Dali'ye, Abelindino'dan Giacometti'ye tüm dünyadan sanatçılar akın etmişti. Hopper ailesinin sıkı tembihlemelerine boyun eğerek henüz yirmilerinin başında meraklı bir genç olarak Paris'in yolunu tuttu. O dönemlerde Paris adeta bir arı kovanıydı. İzlenimcilerden sürrealistlere, kübistlerden avantgardlara pek çok farklı akım sanatı hemen her alanda nüfuz etmekteydi. Yeni şeyler deneniyordu ve bu açıkça dile getirilip tartışılabiliyordu. Hopper hayal kırıklığına uğradı. Hayır, o bir Amerikalıydı ve kendi ülkesinin sanatını ortaya çıkarmalı, Avrupalı bu şımarıkların tuhaf resimlerine kanmamalıydı. Bu bağlamda anavatana döndü ve sanatta yepyeni bir resim dili yakalamayı başardı. Bu Amerikan realizmiydi. Daha önce şu anlatılarda realizm akımını ele almış ve akımın büyük ustalarından Fransız Gustave Courbet'i ve Rus Ilya Repin'in eserlerini incelemiştik. Genel olarak realizm akımının kaygılarını anlamak için bu videolara da bir göz atabilirsiniz. Kapitalizm çağı, insanların yalnızlaştığı ve modernizmin aşırılıklarının ruhu örselediği bir çağdı. Geçmişe dair ne varsa ilkelce bulunmaya başlıyor ve doğal olarak da arada kalmış bir nesil yetişiyordu. Her şeyden bir parça vardı fakat hiçbir şeyden tam olarak yoktu. Para tüm ruhani ve mantıksal fikirlerin önüne geçmeye başlamıştı. Hopper yurda döndükten sonra çevresindeki insanlara baktı ve büyük bir yabancılık çekti. Tüm dünyadan insanlar Amerikan rüyasına aldanmış ve buraya hücum etmişti. Kimse kimseye güvenmiyor, aidiyet duygusu oluşmuyor, toprak yollar asfaltlanırken insanların iç dünyası giderek çoraklaşıyordu. Hopper bu durumu fark eden bir sosyolog gibi son derece sade bir biçimde tuvallerini doldurmaya başladı. Sizce bu resme baktığımızda ne görmeliyiz? Issız bir yolun kenarında parıl parıl parıldayan bir benzin istasyonu. Yolun öteki tarafı ağaçlarla dolu bir orman kenarı. Beri tarafı ise doğadan izole edilmiş, yapay ışıklandırmalarla donatılmış betondan bir benzin istasyonu. İnsanoğlu önce doğaya, ardından kendine yabancılaşır. Düzgün olmayan yol resimde bir ayrımın göstergesi. Bir yanda doğa, bir yanda petrol istasyonu. Modernlik göstergesi olarak ki istasyonun logosu da Pegasus. Resimde pompalarla uğraşan adam doğadan artık uzaklaşmış, araya bir yol girmiş ve artık sırtını doğaya dönmüş.
Hopper bin dokuz yüz yirmi üçte Massachusetts'te yol kenarında yürürken tesadüfen akademiden arkadaşı Josephine Nivison adlı kadınla karşılaştı. Josephine kolejlerde ders vermiş, profesyonel olarak oyunculuk yapmış, dansla da ilgilenen modern bir kadındı ve Hopper'ın ayaklarını yerden kesmeyi başardı. Kısa sürede evlenme kararı aldılar. Bu evlilik Hopper'ın da yaşamını düzene sokmasında faydalı olmuştur. Resimleri yavaş yavaş ilgi görmeye başlamış, önemli galerilerden teklif gelir olmuştu. Josephine, Edward'ın resimlerindeki ana model olmaya başladı. Pek çok Hopper resminde genç kadın olarak gördüğümüz kişi aslında eşi Josephine'di. İlk yıllar ılıman geçen evlilik zamanla şiddetli tartışmalara evrilmişti. Josephine pasif agresif bir kadındı ve sinirlendiğinde bir doksan beş boyundaki sırık gibi adama saldırmaktan çekinmiyordu. Hopper ise bir ellilik karısını hırpalamaktan geri durmuyordu. Tuhaf bir evlilikleri vardı fakat bu birbirlerinden kopmalarına da neden olmamıştır. Her şey genel olarak yolunda giderken gündeme bomba gibi bir haber düşecek ve her şey alt üst olacaktı. yedi Aralık bin dokuz yüz kırk birde manşetlere inanılmaz bir haber düşecekti. Japon İmparatorluk Deniz Kuvvetleri sabah saatlerinde Hawaii adalarının Oahu bölgesinde Pasifik Filosu ve Pearl Harbor askeri üslerine sürpriz bir saldırı düzenlemişti. Elindeki en seçkin pilotları bomba yüklü savaş uçaklarına bindiren Japon kuvvetleri, bombanın kesin olarak hedefine ulaşması için doğrudan uçağın hedefe çakılmasını gerektiren bir intihar görevi başlatmıştı. Bu tarihe kamikaze olarak geçecekti. Operasyonun amacı Büyük Okyanus'ta kuvvetle muhtemel olan bir Amerikan askeri müdahalesini önlemekti. Saldırı sonucu on iki Amerikan savaş gemisini ciddi şekilde hasara uğratmış veya batırmış, yüz seksen sekiz savaş uçağını imha etmiş ve iki bin dört yüz üç Amerikan askeri ile altmış sekiz sivilin ölümüne neden olmuştu. Hitler Almanya'dan Avrupa'yı fethetmeye başlamışken Japonya'da faşist lider Hideki Tojo önderliğinde bir Asya seferine hazırlanmaktaydı. Özellikle Çin'i ele geçirmek istiyor, etrafındaki tüm ada ülkelerini işgal ediyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda genellikle Avrupa'daki insanların acı çektiği düşünülse de savaşın yıkıcılığını derinden yaşayan ülkelerden biri de Çin'di. Japonya acımasızca yüz binlerce Çinliyi katletmişti. Pearl Harbor saldırısı çekimser olan Amerika Birleşik Devletleri'ni de fiili olarak savaşa sokulmasını sağlamıştır. Bu süreç altı Ağustos bin dokuz yüz kırk altıda Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombası ile sonuçlanacaktır.
Pearl Harbor saldırısı Amerikan toplumunda derin bir korku ve buhrana neden olmuştu. Chicago'nun o parlak caddeleri giderek boşalıyordu. Zaten maneviyat sahibi, mutlu ve rahat insanın az bulunduğu ülkede insanlar daha da rahatsız ve kaygılı bir hale geldiler. O kişilerden biri de Edward Hopper'dı. Tam olarak yirmi bir Ocak bin dokuz yüz kırk iki tarihinde bitirdiği Night Walks adlı tablosunun esin kaynağı Manhattan'da bulunan evinin yakınlarındaki bir restoranttır. Beyazlar içinde tertemiz ve kibar görünen sarışın garsonun başındaki denizci şapkası, Hopper'ın Pearl Harbor'a bir göndermesidir. Koyu kızıl saçlı kadının kırmızı renkli kıyafeti resimdeki tek sıcak renktir. Kadınla erkek yan yanalar. Fakat birbirleriyle konuşmuyor, temas etmiyorlar. Kadın bir şeyler yiyor fakat yediğine değil, düşünceleri yüzünden önündeki bir noktaya dalıp gitmiş. Yanındaki adam da elindeki sigarayla ciddi ve dalgın bir yüz ifadesiyle garsona bakıyor. Karşı masadaki ise hiç oralı olmayarak elindeki bardağı tutuyor ve başı hafif öne eğik. Resimde halinden memnun tek kişi beyazlar içindeki garson gibi duruyor. Akşam saatleri ve sokaklar bomboş. Arkadaki mağazanın vitrininde asılı hiçbir şey kalmamış. Sadece tezgahta duran bir yazar kasa dikkat çekiyor. Evlerin pencerelerinde hiç ışık yok. İnsanların yerik yalnızlıklarından şehir de nasibini almış gibi duruyor. Bir akşam üzeri binaların arasından geçen trende camdan dışarıya bakan Hopper ilginç bir sahneyle karşılaştı. Bu, gece geç saatlere kadar çalışan iki insanın ofisteki anlık halleriydi. Sanatçı eve gelir gelmez kolları sıvadı, ilginç bir başka resme imza attı. Bu gördüğünüz Gece Yarısında Ofis adlı eser, Hopper'ın en çok tartışılan yapıtları arasındadır. Eserde muhtemelen sekreter ve patronun anlık durumları resmedilmiştir. Yine bir kasvet ve sıkılgan bir ruh hali vardır. Kadın dosya dolabında bir şeyler ararken muhtemelen geçmekte olan trenin rüzgarından havalanıp yere düşen bir kağıda dikkat kesilmiştir. Adam pencere yanında olduğundan bu duruma alışık ve istifini bozmuyor. Belki farkında bile değildi. Dikkatle elindeki kağıdı okumaktadır. Acaba bu saatlere kadar çalışan bu ikili arasında bir ilişki var mıydı? Albenisi yüksek kadın işine fazlaca odaklanmış bu adamı baştan çıkarmaya çalışacak mıydı? Kimi eleştirmenler kadının bir sahne sonra yerdeki kağıdı almak için eğileceğini ve erkeğin ona bakacağını düşündüklerini söylemiştir. Bu resim genel olarak gizli bir ilişkinin ilk fitilinin ateşleneceği an olarak yorumlanmıştır.
Hopper altmışlarına merdiven dayamış bir adamdı artık. Resimlerinde yine şehirlerden sokaklara, evlerden yatak odalarına, tepeden tırnağa bohemliği ve yalnızlığı anlatmaya devam ediyordu. Birbirlerine yabancılaşan insanlar daha da kendilerine yabancılaşmıştı ve Hopper'ın eserleri de bunlarla dolup taşmaktaydı. Evler giderek lüks ürünlerle modernize ediliyordu fakat bu da insanın tek başınalığına çare olmuyordu. Dünyada da sanat artık başka bir şeye evrilmişti. Jackson Pollock gibiler tuvale bir şey sürmek yerine onu damlatmayı tercih etmiş ve popüler olmuştu. Soyut dışavurumculuk giderek sanatı ele geçirmeye başlamıştı. Hopper inatla kendi realizmini sürdürmeye kararlıydı. Soyut ve dışavurumcu sanat pek ona göre değildi ve ona göre pek sanat eseri gibi de sayılmazlardı. Artık kendini tek ait hissettiği sanat dünyası da ona yabancılaşmaktaydı. on beş Mayıs bin dokuz yüz altmış yedide New York'taki dairesinde gözlerini yaşama kapadı. Evliliklerinin tüm o hengamesine karşın Josephine yıkıma uğramıştır. Bir uzvunun koparıldığını söylüyordu. Yataklara düştü. Daha fazla dayanamadı ve Hopper'dan on ay sonra o da yaşama veda etti. Geriye sanat tarihinde bir çağın fotoğrafını çeken ve modern dünyanın yalnızlaştırıcı etkisini gözler önüne seren yüzlerce eser bıraktı Hopper. Eğer siz de şu sıralar bir yalnızlık içerisindeyseniz Hopper eserlerine bir göz atın derim. Sizin içinizde hissettiklerinizi bir zamanlar başkalarının da hissettiğini görecek ve yalnız olmadığınızı anlayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Renklerle ve sanatla kalın.